Hadi başlayalım.
Başlattım. Hadi gidelim. Gel gel. Buraya gel.
Oradan değil diye biliyorum.
Gel lan sen buraya gel. İlk önce buraya geleceğiz. Şeyi açacağız. Dur bir dakika, benim akıl sağlığım aç. Şunu da çek ya. Gel bak buraya. Bunu yapıyoruz. Dosyayı açıyoruz. Buradaki ne deniyordu ona? Bu ne? Bu neydi lan?
Oğlum çöktü bilgisayar. Ekran gitti. Ne oluyor lan?
Aa, yaptım.
Ekran her yetiş.
LD bilmem ne. LD H L S L D H L S.
Biz neredeyiz?
Oğlum L D H L S diye bir şey yok ki bunda.
Ben neredeyim ya?
Bir random basayım mı? Bir dakika. Ananı satayım. Full gidiyormuş. Ha, şimdi çaktım lan. Ledota. Ha, bura. Hmm. Oğlum niye çalışmıyor benim mouse? Bekle hocam. CP2. Bak L D D E H. Oğlum öyle bir şey yok ki burada. Neye göre yapıyoruz?
Ne yapacağız kardeş?
L D H. Hı.
Gel oğlum gel. Ekmek var mı? O yok.
Hı. Bunu da yaptık. F bilmem ne yazıyor da buna ben anlamadım. Tıt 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 tıt. Ananı satayım.
Osman ben bundan hiçbir şey anlamadım lan. Random tutturuyorum bir şeyler ama.
Bir de ben bakayım. Sağ de ben yapayım bakayım.
LD
Yalnız ben oyun yüklenmemiş gibi.
son son ney?
Oyun yüklenmemiş gibi bak. Hiçbir şey yüklü değilmiş gibi sanki. Biraz silik duruyor her şey.
Hmm.
Ekran herzi de yetişemiyor ki bak bak. Kesik kesik oluyor.
O neden biliyor musun?
Neden?
Senin yüzünden.
Ne oldu da?
Kardeş ekran onun adı nedir? Vice'in çalışmadığı sürece oluyor.
Bakayım.
He he.
Vice'ın açayım bekle. Tamam, etkin. Bakalım oldu.
Altına su doldurayım.
Yaptım lan. Baba eline zor. Işık yok mu lan?
Hadi bakalım. Ya yok bende ışık yok.
Ne garip bir şey. Niye masum dakika bir aşağı iniyor lan benim? Durduk yere.
Aa, hayda.
Daha yeni kaçtık biz buradan değil mi? Çalıştır. Garaj.
Deneyin amacı neydi? Ben onu anlamadım.
Ha, tamam yaptık.
Yok.
Hepsine mi bunu yapacağız acaba? Osman o en sondakine kapı X var ya onu çalıştır diyorsun. Bunu bir daha göster diyorsun. Öyle yapıyor. Yani bildiğim kadarıyla değil mi? Niye benim mouse'um çalışmıyor? Oğlum ESC basınca çalışıyor bak klavye.
O değil de bu camlar da öbür taraftan gözüküyor.
Bunları da mı deniyorsun? Herhalde bir tane yapsak yetiyor galiba. Ağzına tüküreyim yine çalışmıyor. Hadi gidelim. Gel. Ottoman Empires.
Geldim. Oğlum hadi lan.
Biz şuradan mı gelmiştik? Sıfırdan geldik. Ama biz nereden geldik? Ha buradan gelmiş.
Buradan gel dedik.
Hı.
Bu başarımlar zaten biz kazanmıştık.
Hazır mıyız Osman?
Hazır.
Elektrik gidiyordu. Ananı satayım. Kapanma. Aa açılıyormuş.
Osman yürüsene.
<laughs> Yürüdün lan. Sanki karşıda bir şey var.
Bir dakika, burada mouse kapatacağız galiba.
Bir şey var mı bakayım?
Aha, badem suyu. Oğlum ben bir şey görmüyorum. Dur bakalım.
Hacı iki tane badem suyu.
Ben de bir tane buldum.
Bir tanesini içeceğim.
Oğlum içme içme. <laughs> İçme.
İçmedim lan.
Aha göreyim, ben içtim yanlışlıkla. Oğlum bu ne?
Koşma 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 koşma.
Tırırt yapma. Hayır. Osman öldüm.
Ölmedim lan. Ha geliyor.
Hayır.
Koşma dedim ya.
Hayır. Aa, şerefsiz oyun. Masum ama şeyin yok mu?
Nasıl da burada bekliyor lan. Kavata bak.
Koş. Bundan sonrakinde kesin koş. Ananı sikeyim, Osman da öldü. <laughs>
<laughs>
Çok şerefsiz bir oyun bu ya.
Hocam. Karademir.
Oğlum her şeyimiz gitti ya. O üzücü ya.
Karademir. Hemen.
Bu ne aminim, hiçbir şey gözükmüyor. Gel.
Hemen. Ne oluyor oğlum? Neredeyiz?
Oğlum niye ışığımız yok? Açıl.
Boş.
Osman solum yetmez galiba benim. Yetti. Aa, badem suyu. Evet. Başka yok. Ben de şöyle ikiye alayım.
Hiçbir halt yok.
Yere attım. Hı. İkiye al. Su içebilir miyim? Oğlum biz bunları ışıkla durduramıyoruz mu? Abi <laughs> geri dön, geri dön.
Kazandım.
Ben nasıl geleceğim? Bu yaraklarım varken.
Çok yakın dur geçite. Bekle ama yorgun olma.
Geldin.
Gelemem ki ben bu gidişle. Osman geliyorum. Ananı sikeyim geliyorum. İyi ki gitmemişim şerefsizler. Osman sen gidebiliyorsan git la. Diyeceğim de gitme.
<laughs>
Oha direkt cat yaptı abi ya.
Öldün mü?
Yok. İyi ki gitmiyorum ha. Osman öleceğim.
Oh. Kavat orada.
Bu ne oğlum?
Amına kodumun kavatını görüyor musun? Nasıl da geliyor?
Akıl sağlığım iyi. Bir saniye dakikaya bakalım.
Badem suyu vereyim.
9 dakika.